Merhaba Oyun Delisi takipçileri, ben Tamer.
Bence
Bir cezalı videoyla daha karşınızdayız arkadaşlar. Futbol oynayacağız. Yalnız garip bir futbol oynayacağız. Arabalı futbol. <laughs>
arabalı futbol nasıl oluyor ben hiç merak ediyorum ama.
İşte zaten az önce bir baktık öylesine oyuna. Rocket League oyunun ismi arkadaşlar. PlayStation Plus'ta Temmuz ayında bedava verildi bütün kullanıcılara. Yeni çıkmış bir oyun. Birlikte görelim nasıl bir oyunmuş. Birebir diyeceğiz. Bot falan atabiliyoruz. Şuradan no bot'u da ayarlayayım. İlginç, bayağı ilginç bir şey ya.
Evet, çok bence çok da keyifli yani olmuş ya, böyle enteresan böyle hareketler.
<laughs> Keyifli de. Hele bir de kala- kalabalık oynarsak çok daha tadından yenmez yani.
Evet, yani böyle dörde dört falan oynarsanız bunun tadından yenmez arabaya.
Ki online de oynanabiliyor oyun arkadaşlar. E, dört tane stat var. Bunların bir e, rüzgarlısı bir de gecesi falan var. Şöyle rüzgarlı açalım bir tanesini. Bot olmayacak. Sonra bot da katarız. Değişiklik olur.
Bir de botlu bakalım. Botlar enteresan bir şekilde oyunu çok ustaca oynuyorlar, anlatamam.
Arkadaşlar üç maç yapacağız. Her maç sonunda yenilen elektrik cezasına kapacak diyeyim. Ne diyeyim söyleyemedim. Şimdi e, ben Join Blue dedim. Sen de bas.
Neye basayım? Heh, bastım.
Tamam.
Ben de orange diyorum öyleyse.
Orange olacaksın. Evet. Tamam. Başladık mı? Başla bakalım.
Başladık.
Ben kurtarmaya çalışayım.
Ben attım golü ya. İlk golü attım galiba. Aa, direğe çarptı.
O değil de buradan nasıl çıkaracağım ben ya?
Aa, aa, attı.
Ya, ya çıkar. <laughs> Kendi kaleme attım ya.
Kendi kalesi. Kendi kalesine attırdı.
O değil, çıkaramazdım ki. Nasıl çıkarayım?
Maç arkasına gireceksin. Kaleye gireceksin abi. Nasıl oldu bu direk ya?
Kaleye gidip bak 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 geri geri geldim ya.
Bak benim gibi kaleye gireceksin abi.
Aynen kaleye girecektim. Neyse. Olsun.
Kendi kalesine attırıyor. Maç bence çok heyecanlı başladı.
<laughs> Hadi bakalım.
<laughs>
<laughs> Hadi.
Ay, olmadı be. Düzgün vuramadım.
Ben zıplıyorum şu anda sadece.
Ah.
Tuşları tamam.
Evet, şöyle üçgene basalım da topu takip etsin ya görüntü.
Aynen.
Oldukça <laughs> eğlenceli bakın gördüğünüz gibi.
<laughs>
Yuvarla ah. Ah.
Ben bir tuş
Yu- yuvarlığa basınca da şu yerden topladığımız şeyler sayesinde
seni ittirince ne oluyor? Hiçbir şey olmuyor.
hiçbir şey olmuyor.
Ben kaleye gidiyorum da paralel gittiğim için bir şey olmayacak. Ben ceza sahasındayım.
Evet.
Orta açta gol atayım.
Evet, şimdi topu sürmeye başladım ben.
Oo, <laughs> sen bayağı öğrenmişsin, yapma.
Ah, direkt.
Yapma, top nerede? Top nerede? Top nerede?
Senin kalenin önünde vallahi ben bir şimdi alacağım galiba. Onu aa,
Ben şimdi ona böyle vurdum mu? Ah, kaçırdım. Bak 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 orada bekliyor. Bayağı
attı.
<laughs> Bayağı öğrenmişsin sen ya. Neyse ben şimdi açılıyorum.
Ben bayağı so ben bayağı soteye yatıyorum ya böyle kenarda.
<laughs> Ya baksana bekliyor da. Serbest vuruş yapacak bir de.
<laughs>
Bak ceza sahasından vurdun ha.
Aynen.
<laughs> Geliyorum.
Hayır, yuvarlığa basınca nos yapıyor. O çok iyi ya.
Direkt vuruyorum ve gol oluyor.
Aa!
iki bir.
Aa, çok acı oldu bu ya.
<laughs> Direkt gelişine vurdum vallahi. Ayağıma tam oturdu ha. Şlop diye böyle ön tamponla.
Ama seni <laughs> zıplatmış zamanı.
<laughs> Güzel güzel. altmış beş kilometre bölü saat de altmış. Evet. Vallahi yine gelişine vuracağım.
Bu sefer aramızda kaldı.
Kim vurdu? Sen vurdun da çarpıştı.
Evet.
Ben acilen oraya gireyim. Nos toplamak lazım bir de.
Evet, Nos.
Hop kaçırdım.
X'te de zıplıyoruz böyle.
Aynen. Zıplamak da çok güzel ya. Zıplayıp. Geldim. Ah!
Aa, kendi kalesine atıyor yine.
Yok yok sana çarptı. Da.
Aa, yanlış yere vurdum ya.
Koş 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 koş. Koş diyorum da gaza bas. Eh kaçırdım.
Ah be.
Iskaladım. Vurdum. Ah be!
Yine önünde baraj. Etkili müdahale.
Ah. Kaçır onu.
Ah.
Şu havada nos güzel yapabilsem. Ben daha bende top kontrolü sıfır. <laughs> Ah yapma yapma yapma. Boş kale. Koş koş koş. Uç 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 uç.
Aa, ben çıkardım.
Ah demolition dedi. Patlattım seni.
Ben patladım. Nasıl oldu ya?
Ne bileyim patlattım seni de. Dur dur dur. Ben buradan sağ kanattan bir atak yapacağım. Güzel ortaya. Kendi ortama golüm var. Bak şimdi vuruyorum ona. Ah kaçırdım. Iskaladım ya. Topu nasıl? Vur.
Lan. Aa!
Olmadı be. Bak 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 buradan yavaş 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 yavaş.
Benim acilen aşağı inip ona...
Yavaş yavaş yavaş.
Aa!
Ya dokunma. <laughs>
Aa!
Aa, ya. Vallahi zor ha kontrol. Şuradan nos alayım biraz da. Ah sen aldın. Nos da yüze kadar doluyor ya. Yüzden sonrası yok.
Vurur!
Gol oldu. Direkt içeri.
Geçemedim ben. Ah.
iki iki. Vallahi aç açıldım ben. Son yüz metrede de açıldım. <laughs> Bu arada beş dakikadan geriye sayıyor.
Evet.
Şu an iki buçuk dakikamız var. Güzel güzel. Ayağımın böyle dışıyla hafif falsolu vurdum.
<laughs> Arabanın burnuyla hafif böyle.
<laughs> Sağ. Aa, ikimiz de vurunca first touch bana verdi ama sen.
Aa!
Hop. Ah be. Bak bak bekliyor hala ya. <laughs> Oğlum beklemesene topu. Hop.
Ah ah be. Zıplamak önemli bu oyunda.
Bak şuradan vurdurdum mu duvara? Şuradan da bir de arkayla vurdum mu ona? Şekil yapıyorum da nereye? Kime şekil yapıyorum? Şeklim kime? Kendi kendime atarlanayım.
Aa! Kendi kalemize doğru. Aa!
Dur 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 geliyorum. Vallahi geldim. Sağ kanattan. Sağ kanattan geliyor da nereye vurdum? Neyse ceza içine, ceza sahası içine kendimi orta yaptım ama. Ah kaçırdım.
Ah be, gene kaçtı ya.
<laughs> Vallahi hakikaten.
Ya çok sinir bozucu.
De yapma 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 yapma.
Gene düz vuramadım ki ya.
Ben sert vuracağım topa da hareket olsun diye kinetik enerjisini arttırayım dedim topu. Bak şimdi buradan ben vallahi tek başıma topu sürerek giderim. Bak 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 bak.
Hareketlere bak sen.
Aa! Aa!
<laughs> Sen ne yapıyorsun öyle kopuk uçurtma? <laughs> Abi, sana vurdum vallahi.
Aa!
Faul benim yaptığım aslında. Açık açık söyleyeyim.
Tutturmam lazım.
Vallahi geldim. Defansa geldim. Allah'ını seven defansa koysun. <laughs> Öyle derler ya. <laughs> Bas.
Aa! Attı! Attı! Aa!
Çıkardı. Ah be, çünkü gelemedim ki. İyi zaten girmedi de. Hadi boş kale. Vallahi boş. Buradan sürerim. Buradan sürerim.
Aa, dostum da yok lan.
Dokuz gol!
Ya!
<laughs> Son yirmi beş saniye. Çok heyecanlı maç vallahi.
Ya nosum da yok ya.
<laughs> Bak bak iyi sürdüm ha.
Yetişemedik. Bayağı süre süre gittim ben orada.
Top top kontrolüm iyi. İyi oynaya oynaya alışıyorsun. Biz bunu arkadaşlar daha çok kullanırız cezalı videolarda. Çok hoşuma gitti ya. Hadi ikimiz de nosladık. Hop.
Ah!
Vallahi ben, ben, ben de zıplayarak vurdum.
Ben zıplayarak vurdum ya.
Ah be! Şöyle geleyim. Yavaş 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 yavaş. Kale boş nasıl olsa. Şöyle bir falso vererek dört oldu.
Ya.
Benimki uçuyor yalnız.
Sıkıntı büyük arkadaşlar ya.
Ya önüne geçip daha yuvarlağı böyle geniş alman lazım arkasından top. Valla öyle gol olunca bir şey patlıyor herhalde, benim araba da gitti. Son on saniye. Hadi bakalım. Çek kaledeyim.
Atamadık ki ya.
Yok. Vallahi üstüne vurdum onun ama. Evet.
Winner Blue dedi. Ben Blue'ydum ya.
<laughs> Güzeldi vallahi.
Blue bendim ya.
Çok hoşuma gitti. Şimdi bir de bot atalım. Bakalım botlu nasıl olacak. Evet, cezamız. Açtın mı?
Açtım evet.
Evet. Or şu iki, bu, bu da. Ha, gel sen tek yapıyorsun. Ben tek hayatta basamıyorum ya.
Aa!
<laughs> Fena çarpıyor ha.
Of.
<laughs> Evet, bu sefer de botlu yapalım.
Dörtlü dört yap ki böyle dörtlü dörtlü olsun kalabalık.
Yok yok, dörtlü dörtlü değil. Bir, e, ha dörtlü.
Ha, dördü bot olsun ya. Üçü bot olsun.
Ha öyle mi oluyor? İlginç. All Star mı Pro mu?
All Star yap. Çok güzel oynuyorlar All Star da.
<laughs> Biz izleriz o zaman.
<laughs> Evet, bu sefer de Mayfield.
Mainfield'da oynayalım bu sefer. Ama şeyli olsun ya. Stormy'li olsun.
Tamam.
Tamamdır herhalde. Create a match. <laughs> Adamlar oynayacak, biz izlemeyelim şimdi onları.
Bence böyle bir spor kesinlikle yapılmalı ya.
Ya arabaları parçalarsın. Sen de Orange'a gel. Heh. Ya da sen Blue seçseydin, değiştirseydik bu sefer.
Fark etmez. Takım arkadaşlarımız var görüyorsunuz.
Vay Jester, Jester. Vallahi benimkiler deli.
Oha, topu nereye? Biz hiç o kadar yükselttik mi o topu ya?
Ortalık çok karıştı yalnız.
Hop. Lan tutun lan!
Gol oldu. Oldu. Caveman benim benim as adamım, takım kaptanı.
Aslında Joker. <laughs> Joker adam.
Benim adım da hiç çok alakasız kullanım gibi bir şey.
<laughs> Beni kullanıcı.
Ama o, o da yazmıyor yani, yazamamış.
<laughs> Evet.
Ya adamlar takla atıyorlar. <laughs> Biliyorsun, çok pis oynuyorlar ya.
Bakalım. Takım. Takım. Ruhu istiyorum. Hadi. Yenmeye geldik.
Ay.
Oo.
Bayağı zıplayarak vuruyor bunlar. Ölümüne oynuyorlar ya.
Aynen ha. Kırmaya giriyorlar direkt. <laughs> Oo, ben o topa vuracağım da. Hadi gençler. Beast. Fury. Haydi yine bizim kalede top.
Değişik araçlar var bu arada. Kamyonet falan gördüm ben.
Var mı?
Evet.
Oynadıkça açılır herhalde. Görürüz ileride. Vallahi gidiyorum atağa. Atağa gidiyorum. Ben ileri çıkıyorum.
Ben aldım.
Kaleye bakın.
Ben aldım o topu.
Yok yok, gol olur. Bak vuracağım onu.
Ben nerede düştüm? Ters düştüm ya.
Ah!
Düzelmem lazım abi.
Oha, senin adamlar hakikaten deli oynuyorlar yalnız ha.
Nerede top? Top nerede? Hepsi hepsi.
Baksana döne döne vuruyor. Lan Jester çıkar onu. Aferin koçuma. Aç orta aç orta aç. Mus mus. Baksana. Oha. Oo, benim boyumdan yüksek. Küçük kaldım vallahi. Adamlar bildiğin. Ne biçim futbol oynuyorlar ya. Ya Şampiyonlar Ligi tadında oynuyorlar.
Fair play diye bir şey yok yalnız, böyle ölümüne yani.
Ulan ben bir vuracağım da.
Ben bayağı birkaçtır vuruyorum ya topa. Arada bir iki vurdum yani.
Bizim Fury Fury aç orta. Ortaya yönlen. Güzel güzel.
Aa bak çevirdim.
Güzel bende o top. Güzel güzel. Güzel.
Aa!
Vay senin defans. Orta da sen miydin o?
Bendim o. Ah! Bana kafadan niye vuruyorsun kardeş?
Vallahi dokundum bir topa. <laughs> Sonunda siftah yaptım. Golü de atacağım. Geldim buraya kadar ama. Oo. Atarsınız be.
Aa! Jester.
Jester. Adamım Jester. Prim prim var.
Ya önümden kaçtı ya.
Maçtan sonra prim var gençler.
Bak bak bakar mısın bak. Görüyor musun burada nasıl kaçırdım ya?
Maçtan sonra prim var. Köfte ekmek. <laughs> Zamanında futbol oynarken amatör kümede hoca öyle derdi. <laughs> Köfte ekmek.
<laughs> O da stadın dibinde değil mi?
<laughs> Aynen. <laughs> Şey bir de. Evet, sonra şunu. Yani restoran restoran değil tabii ki. Ne deniyor onlar?
İşte tükürük köftesi.
Seyyar seyyar. <laughs> Aynen öyle. <laughs>
Ah gene vuramadım ya. Sür oğlum o topu, sür oğlum o topu. Yiğidim aslanım.
Hadi Beast yaparsın o topu. Vurursun o topu. Lan bizim kaleye gidiyor oğlum. Takım.
Aynen lan.
Tandem tandem. Doluşun doluşun.
Olmadı, olmadı lan, olmadı lan.
Kaleye doluşun.
Oğlum ben ne yapıyorum burada yukarılarda ya?
Oba.
Bu maçı almamız lazım gençler.
Koş koş vur ona. Vur. Hop. Vallahi.
Oo taşıyorlar. Ta- dikkat edin lan.
Vur! The Beast. Defansımın bel kemiği Beast.
Bak abi nasıl attınız ya?
Canavar, canavar bu çocuk.
De nerelerden atmış çocuk ya.
Çocuk canavar da burunla burun.
Bu ne yapıyor? Bu ne yapıyor? Topun yanında koşuyor ya.
Koşuyor da arkasına geçmesi lazım çevirmesi için.
Yandan vursun ya şöyle bir.
Vallahi bastım Nos'a geliyorum. Bastım da olmadı.
Vallahi vururum ben topa yani, hiç acımam.
Vurdum bir kafa daha. Bir kafa bir göbek. Olurum köstebek mi gol mü?
Aa gol gol.
Yavaş yavaş gidiyor ve gol oldu. Benim takım çok iyi.
As ya as.
Benim takım çok iyi ya.
As yapın gençler. Ortada Pokemon topu var ya.
<laughs> Pokemon mu?
Pokemon topu değil mi o?
<laughs> Bu da bu da Pokemon, ha bu top Pokemon topuna benziyor hakikaten. <laughs> Seni seçtim Pikachu hadi. Beast, Jester, sağlı sollu hadi. Vallahi fena vurdum ha.
Ah.
Bu kim lan bana Oha bana vurmaya başladı senin oyuncular. Oğlum takımın en, en iyi oyuncusunu sakatlayacaklar benim. Yani beni.
Bu arada wreck edebiliyorsun sanırım bunda da. Parça... Aa üstümden zıpladı ya. Lan çekilin oradan.
Dur dur gel.
Uzaklaştırın topu.
Geliyorum gençler. Geliyorum.
Ya nasıl ya?
Vay. Ces.
Önümden top alıyorlar ya.
Orta aç, orta ortaya golüm var. Bak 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 deli gibi koşuyorum oraya.
Abi top kalemizin önünde çok takılıyor ya.
Olmadı.
Bak çok canım sıkıyor benim bu işe. Bak ya!
Allah nasıl vurdu ona deli yürek. Haydarin nari nari. Beast var ya, Beast benim çok iyi ya. Hop. Vallahi başım döndü döne döne yemin ediyorum. <laughs> Aa, oha.
Attı! Aa, atamadı. Kaleci kurtardı. Atamıyoruz.
Adam.
Olmuyor. Ah be ya.
Geliyorum ona. Düş düş düşerse vururum da yok be. Hadi be.
Aa, haydi be. Vuramadım be ya.
Bir dakika kalmış. Son bir dakika.
Yendin galiba sen ya.
Ben değil. Takım olarak yendik. Şimdi takıma gaz vereyim biraz daha. Sonra ben yaparım ama.
Benim takım neredesiniz oğlum ya? Varlık gösteremediniz lan.
Ah! Vallahi uçtum. Hadi Jester çıkar onu.
Zaten az önce biriniz kaleden çıkardı o topu yani. Bayağı.
Ah kendi kaleme çevirdim ya. Ya ne güzel gidiyordum. Aa üst direk.
Ah üst direk ya. Şansa bak abicim ya.
Ah kurtaramadım be.
Rövaşata attı bak yalnız gör gör.
<laughs> Bak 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 bana gel.
Rövaşata'nın kralı bak.
Bak bana gel.
Bak bak şimdi bak bak.
Geliyorum. Bak bak beni beni de izlesen.
Bak.
Bak uçan Tamer.
Bak bak görüyor musun ya yavrum benim be.
Adam çok iyi vurdu.
Bayağı rövaşata attı böyle arkadan böyle ters rövaşata.
Ben de uçarak geldim ama yok kısmet.
Hadi gençler hadi evlatlarım haydi vurun. Ah.
Ya bu top çok yükseliyor ya. Ben o kadar uçamıyorum.
Abi ben topun nereye düşeceğini de uyanamıyorum ya.
Vur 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 Jester.
Ulan bir gole de on üç saniye kalmış, haydi.
Seninkiler bildiğin kemik giriyor yalnız ha.
Aa, toptan fazla zıpladım ya bu sefer de.
Ben kaledeyim gençler.
üç saniye lan, hadi lan, hadi lan.
Vallahi kaleyi doldurdum. Doldurdum kaleyi. Doldurdum kaleye, girmez o top.
Olmadı be. Görüyorsunuz ama arkadaşlar, üst direkler falanlar filanlar. Öf.
Scared Wizard Hat.
Wizard dedi bana.
Bayağı trophy veriyor ya. Trophy.
Aa, trophy kazandık.
Bunları kazandırıyor.
Equip now diyeceğim ama artık bitti herhalde.
Nice shot. Evet, ikinci cezamızı alalım.
İkimiz de yalnız takımımızın sonuncusuyuz bak.
<laughs> sıfır sıfır sıfır.
Ben bir kere değdim herhalde, bir yirmi beş puan almışım.
Hiç şutumuz yok ya. <laughs> Bak bağlantı değerlerini de gösteriyor.
Ben bir topa değdim diye herhalde bir yirmi beş puan vermiş bana.
Ping değerlerini de. Online olsaydı onları da görebilirdik.
Ee, evet.
Evet Cem, buyur.
Öf. Vallahi ben bunu istemiyorum artık ya. Doydum ben buna.
Buyur çarpıl bakalım.
Ee, burada tamam.
Oradan bas sen ortaya, tamam.
Ay, bu sefer çok çarptı ya.
<laughs>
Ay, bu kafasına göre bazen çok bazen az çarpıyor ya.
Fena çarpıyor yalnız.
Ya vallahi çok eğlenceli oyunmuş arkadaşlar.
<laughs> İstersen
Ya kalabalık oynanırsa çok keyifli olur.
e, son tur yapacağız. üç tur dedik.
Ha, üç tur mu dedik? Tamam yapalım.
Ee, yine takımla oynayalım.
Takımla oynayalım ya. Ben takımımı ama arkadaşlarımı değiştirmek istiyorum ben.
Direkt oynayalım. Ben bu sefer turuncu takım ben olayım.
Ben takım arkadaşlarımı istemiyorum yani.
Ben seçeceğim. Değiştirelim bakalım ne olacak. Ben orange dedim. Sen blue de. Belki blue'dadır olay. Takımlar değişecek mi? Merlin geldi bana. Yok, rastgele veriyor ya.
Ha değişti evet. Tipler değişiyor demek ki.
Yalnız benim Merlin'im süper. Kafada kasket var. Geliyorum. Ah be. Oğlum kalabalık olunca ben...
Attı!
Vallahi. Aa, senin takım aynı. Jester var. Jester sendeyse tamam ya. Joker adamı.
German var bende bir de Jason.
Bak bak. Jester Joker adam ya.
Asisti ben yapıyorum ama bak. Dikkat edelim yani arkadaşlar, görüyorsunuz.
Yani. Aha, yağmur başladı. Yağmur yağıyor. Evet. Hadi Merlin. Merlin hadi, ne yapıyorsun Merlin? Olsun, illa kendi işini kendin yap demişler. Ben gidip atacağım. Lan kalede kimse yok. Vallahi Jester.
Aa!
Jester'a foul yaptım. Arkadan girdim. Yoksa atacaktı ona.
Aa! Önümden aldı biri ya.
Vallahi gidiyorum. Gidiyorum.
Gol olur mu?
Dönerse bende. Dönerse bende. Eh be.
Sakın sakın çocuklar bırakmayın o topu.
Ya benim nos bulmam lazım ya.
O gezerken alınıyor ya. At ulan onu. Aa!
Vallahi kafayı koydum. Gömdüm kafayı.
Ah be! Nasıl kaçtı o? Hadi Merlin. Ya bu Merlin'i ben niye soktum sahaya ya?
Aa! Çok eğlenceli oyun ya.
<laughs> Vallahi. Dur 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 dur.
Oğlum dikkat edin lan.
Vurdum!
Aa!
Vurdum! Olmadı be.
Top nerede? Heh. Hop. Hop bende o. Bende lan o. Aa, gol olur, gol olur. Olmadı.
Geliyorum vallahi geliyorum. Ya dostum. Onun ismi ne? Türk mü? Tuş tuş. Bak şimdi iyi orta gol getirirdi. Ah! Geçemedim.
Ay!
At lan aç önüme at be. Ah be defans araya.
Gol olur. Gol olur vallahi olur. Araba bir tane birini patlattım ben ha.
Yok yok olmaz. Girdi girdi girdi. Girdi giriyor giriyor. Bak bak bizde kaleci var bir tane.
Aa, çok fena rövaşata attı yine.
Oo bak bu Jester ya.
Çok zehir gol attı ya.
Ya bu Jester'ı ben yanlış yaptım ya.
Bakar mısın?
Jester'ı kesinlikle satmayacaktım arkadaşlar.
Bak bak. Bak öf. Bayağı abi arkasıyla bu şeyle.
Just, Jester çok iyi söylüyorum ben her zaman. Yani eski takım oyuncum.
Ah vuramadık.
Vallahi bu sefer fena dokundum. Lan gidin lan!
Aa ben uçtum ya. Bir şey oldu.
Hah güzel güzel güzel. Vallahi bastım gaza geliyorum diyeceğim ama nos yok. Bir kafa. Ah! Kim o?
Koşun lan ne?
Kim o? Boşa geçen kim? Ya bu çocuğa gözlük alacağım ben ya Sibula'da. Hadi hadi nos. Eh be benden önce geçen var da geç zıpladım. Vur çocuğum. Vur çocuğum.
Ben salak salak hareketler yapmaya başladım.
Ben de <laughs> aynen.
Ah o kardeşim.
Ulan çıkardı. Bizden biri çıkardı.
Kardeşim. Ee,
Vallahi köstebek var takımda. Takımda köstebek var.
sen miydin ha?
Ben vur, havada vuran bendim de.
Çekilin lan.
Ah be! Uçtum boşa uçtum. Senin adamlar iyi yalnız ha.
Ah.
Bak benim... Geliyorum. Oha!
Aa üst direk. Ah.
Üst, üst direği kırdılar vallahi.
Lan. Ulan benim önümden top çalıyor benim takım adamlarım ya.
Ya ben hep boşa geçiyorum ki ya. Vurursa gol olur.
Vallahi attık ya. Biz attık ha.
C-Block.
Biz attık ya.
<laughs> Nasıl benim? Kös doğru, C-Block köstebek de size çalışıyor. Yanlışlıkla attı.
Bak bak bak. Yok sen atmışsın ya.
Yok yok ben attım da. Ya ben dedim biz attık şey kötü anlamda söylüyorsun.
Ha ha.
<laughs> Renkleri değiştirdik ya. <laughs> Vuracağım ona. Ah vallahi fena vurdum ona.
Aa! Ama ben de sana vurdum galiba.
Kalktım. Topu kalktım. Dibine girdim ona. Hadi. Vallahi vuruyorum ona. Hadi be.
Aynen aynen.
O biri beni gömdü beni.
Hoppa, biri patladı.
Beni gömdü. Sen mi vurdun?
Hayır, ben değildim. Ben önümde oldu ama mevzu.
Bir, birebir şahit oldum diyorsun. Son bir dakikaya giriyoruz yalnız. Ha, bak şimdi bak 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 bak. Ah!
Yine bir röveşata geldi bizim adamlardan.
Vallahi sizin havada kara da uçarak geliyorlar. Vurdum vallahi.
Ya çekilsene önümden.
Vallahi dönerse gol olur. Ah! Dönmedi.
Koş lan koş. Takip takip. Aynen haydi.
Vurun lan.
Ben vuramıyorum bu toplara ya.
Ben vuruyorum da hep boşa gidiyor. Evet. <laughs> Vur çocuğum. Eh, güzel.
Ah.
Bak biri beni itekliyor. Vurdum ona. Vurdum ona. Topu ayağımda fena sakladım ama
Çekilin lan.
otuz saniye. Hadi gençler, atmamız lazım bir tane.
Biri daha patladı ha.
Hadi çocuklar saldırın. Son yirmi saniye. Bak köfte ekmeği kaçırıyorsunuz.
Aa! Kale sahası önünde, yemeyin lan onu.
Hadi. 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 Eh, uzaklaştırdım topu ya.
yedi saniye.
Vur. Vur, orta aç, golüm var.
Ah!
Ah be. Bir de son saniye yedik ya.
Vur ulan, vur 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 vur. Gol oldu, gol olur. Ah, olmadı be.
Yapma ya. Yapma ya. Ben şöyle takla attım bir tane.
Bitmedi yalnız maç. Uzatmalara bıraktı galiba.
Yok, bitti.
Şimdi bitti.
<laughs> Gol girerken bitti. <laughs> Pick me up dedi oyun. Hadi bakalım.
Evet, bu maça hakkı bendim ama yani benim de bu maçın.
Bu maç senin takım da iyiydi. Jester zaten çok iyi adam. Baksana iki yüz kırk beş puan toplamış. Yıldızı da kapmış. Ben diyorum bu çocuk çok iyi ya.
Aynen, maçın en iyisi o. Maçın adamı Jester olmuş.
Aynen öyle. Bak, çarpılalım bakalım. Ben çift yapıyorum. Hangisini çekeceğim belli değil. Ya ben basamıyorum. İkisini de çarpıyor galiba.
Evet, basmayınca ikisini birden çarpıyor.
Basmam lazım. Basıyorum. Sağa basacağım. <laughs> Oğlum nasıl dayanıyorsunuz buna ya? Böyle bir hıp, böyle dolanıyor vücudunu.
İnsanın böyle bütün vücudu bir kasılıyor gerim gerim ya.
<laughs>
Bence çok güzel oyun ya. Bunu ara ara oynayalım biz.
Aynen aynen oynarız. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna gelelim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi ve özellikle Oyun Delisi kanalımıza abone olmayı unutmayın. Farklı oyunlarda, farklı videolarda, farklı cezalarda görüşmek üzere. Takipte kalın. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.